Tek tek maç yapacağız. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım. Heyecanlı mısın Uras?
Evet. Bilmem geldi.
Açılıyor. Açılıyor. Hadi. Arkadaşlar yanlış girdik, çıkalım. Tek tek maç yapacaktık.
Welcome to PUBG Mobile.
Şöyle çıkalım. Yanlış girdik. Kusura bakmayın. Şimdi tek tek maça başlıyoruz arkadaşlar. Başlatıyorum. Başladım.
Korkuyorum.
Abi seni yenecek valla.
Ya bak sus ya.
Blackened roots beneath our heads. Prime wood bleeds, its branches fall.
Arkadaşlar aslında kardeşimiz Uras da Mustafa'yı öylesine koyduk. Canımız istedi yani.
Welcome to PUBG Mobile.
Seni nasıl yeneceğim ama.
Hayır, ben seni yeneceğim.
Aynen. Başlıyoruz.
Benim
Uras hadi başla.
Başladı.
Team match. Let's go.
Şimdi seni yenmezsem ben.
Hadi lan gel lan. Kim yerse oğlum.
Bak yerim seni.
Blue team has scored for the first time.
Ya tövbe tövbe. İnternet yok diyor.
İnternet var işte, ne güzel oynuyorsun ya.
Az önce yok diyordu.
Allah Allah.
Yükler.
Arkadaşlar çok uzun zamandır oynadığımız için biraz kasıyor ya. Uy, bir daha aldım.
2-0 ne?
Uras biraz çabala.
Çabalamaya çalışıyorum. Abi
Sen o kadar botsun ki.
Sensin bot.
Lan neredesin? Neyse bilerek yenildim.
2-1.
Bilerek yenildim, bilerek. Bir kere de sen yenil lan. Ay sen yen. Neredesin?
Asıl sen neredesin?
Uy. Baba oldu.
3-2. Ay yanlış söyledim. 3-1. 3-2 demişim ya.
Bu sefer hiç dürbün kullanmayacağım.
Tamam.
Dürbünsüz oynayacağım çünkü ben dürbünsüz daha güzel oynuyorum. Oy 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 oy.
4-1 mi?
9'da bitiyor Uras'cığım.
Ne? Açma burayı. Bak.
Uras'cığım biraz oyna ya.
5-1 ne? Kızdım sana.
Hadi gel beni öldür, gel gel. Korkma gel ya. Aha. Yerden sıkıyor. Oy.
6-1 ne? Ben
Çocuklar video çekmiyorsunuz değil mi? Teşekkür ederim.
beni pusuya düşürdü.
Uy.
Arkadaşlar bu beni pusuya düşürdü. Ya ben şimdi seni öldürmezsem adam değilim.
Arkadaşlar bazı sesler gelebilir, kusura bakmayın.
Allah!
Sen zaten adam değilsin ha, beni öldüremedin.
Lan ben mermi bidonunu bulamıyorum.
Son bir maç. 9'da bitiyor.
Ya ay ay ay.
Hadi sen beni yen, hadi hadi. Ağlama oyna.
Ağladım.
Bilerek yenileyim mi lan? Üzüldüm sana.
Üzüldüm mü? Ben de sana üzüldüm.
Bana niye üzülüyorsun oğlum? Ben 8. Ay, gel gel gel. Gelsin oğlum.
Vuramıyorum.
Baba yendi.
Bak yeter yeter.
<laughs>
Al şunu bir daha.
Arkadaşlar bu serilerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.